Merhabalar, ben Mutlu Demirkapı. Eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü eğitimimizin konusu reklamlara çıkmadan önce Instagram sayfanızı optimize edin. Bununla alakalı Udemy'de daha önceden çıkarmış olduğum bir eğitim var. Instagram'da büyüme, büyüme strateji adı altında. Hangi konulardan bahsediyorum? Niş seçimi, hedef kitle ve konumlandırmanın önemi, yüksek dönüşüm sağlayan bir Instagram profili nasıl oluşturulur? Kalıcı içerik nasıl oluşturulur? Hashtaglerle büyümenin beş adımı, nasıl teklif oluşturulur ve daha fazla nasıl trafik çekilir? Yaklaşık eğitim bir saat sürüyor. Mutlaka reklamlara çıkmadan önce ben bu eğitimi almanızı ben tavsiye ederim. Yaklaşık bakın bu eğitime kaç kişi katılmış? on bir bin beş yüz elli beş kişi katılmış bu eğitime. iki bin bir yılında çıkardığım bir eğitimde yalnız şu an hala güncelliğini koruyor. Uygu-, bütün uygulanabilir şeyleri ben bu eğitimde anlattım. Reklamlara çıkmadan önce ben bu eğitimi almanızı tavsiye ederim. İsterseniz Udemy'den katılabilirsiniz. İsterseniz YouTube sayfasına da ben bunları yükledim. Sırasıyla buradan, e, oynatma listesine sırasıyla bu eğitime bakabilirsiniz. Kısaca da bahsedecek olursam Moda Nisa'dan örnek verelim. Nasıl bir sayfası var buna bakalım. Bakın logosu sade ve şık bir şekilde. Markasının renkleri bakın uyumlu. Daha sonra profiline bakacak olursak da WhatsApp iletişim hattını vermiş. Ondan sonra Moda Nisa uygulamasında binlerce ürün ve fırsatlar sizi bekliyor demiş. Yepyeni bir alışveriş deneyimiyle bizi WhatsApp hattına yönlendiriyor. Burada call to action dediğimiz eyleme çağrı yapıyor. Burada aktif bir şekilde öne çıkan hikayelerini kullanmış. Burada neler paylaştığını mağaza vitrini olarak burayı kullanmış. Paylaşımlarına bakın. Canlı renkler, e, logosuyla uyumlu, yani renkleriyle diğer şeylerle uyumlu. Mutlaka siz de reklamlara çıkmadan önce sayfanızı bir optimizasyon işlemi yapın. Çünkü yapmadığınızı isterseniz sıfırdan başlamış olun, isterseniz daha önceden de paylaşım yapmış olun. Mutlaka ki buraları düzenleyip öyle çıkın reklama. Çünkü müşteriler ilk önce alışveriş yapmadan önce sayfanızı bir inceliyorlar. Nasıl paylaşım yaptığınıza bakıyorlar. Maliyetlerinizin yüksek olmasını istemiyorsanız, düşük maliyetli reklama çıkmak istiyorsanız mutlaka bu sayfanızı ben düzenlemenizi tavsiye ederim. Söylemiş olduğum gibi burada da zaten yaklaşık bir saat sürüyor. İsterseniz Udemy'den katılabilirsiniz eğitime. İsterseniz de YouTube sayfamdan da bu eğitime bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.